Line T V ekranlarından merhabalar. Türkiye'nin ve Bursa'nın gündemini tutmaya devam ediyoruz. Bursa siyasetinde her geçen gün tansiyon yükseliyor. Evet, geçtiğimiz günlerde Bursa Büyükşehir Belediye Meclisi'nde gergin dakikalara ev sahipliği yaptık. Yine ilçelere gidecek olursak Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'in on yedi ilçede çalışmaları devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey ve on yedi ilçe belediye başkanı Line T V ekranlarında canlı yayındaydı. Osmanlı Başşehri Yenişehir'de bir araya geldiler. Yine baktığımız zaman Yenişehir özeline gelsek bir protokol krizi yaşanıyor. Deneyimli gazeteci Harun Sak canlı yayında konuğum. Detayları ondan alacağız. Harun Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ayağın tozuyla Mısır'dan canlı yayına geldin.
Evet.
Ee, Yenişehir'den başlayalım, sonra Bursa'ya doğru açılalım. Evet, e, Yenişehir siyasetinin hareketli dakikalar oluyor. Geçtiğimiz günlerde Ercan Özel Partisi İYİ Parti'den istifa ederek AK Parti'ye geçmişti. Buna beraber baktığımızda Yenişehir'de e, açılışlar devam ediyor. Ama bir protokol krizi var siyasiler arasında. Buradan başlayalım, Bursa'ya doğru geçelim.
Şimdi şöyle, protokol krizi, protokol karmaşası, proto-, protokol keşmekeşi hepsini diyebiliriz. E, Yenişehir'de özellikle e, yerel seçimlerin ardından e, göreve gelen belediye meclis üyeleri, e, siyasi parti ilçe yöneticileri, e, tabii e, göreve yeni seçilmişler, e, belediye meclis üyesi olmuşlar, siyasi partilerde yönetici olmuşlar. Hepsi kendisini ön plana çıkartmak e, gayreti içerisinde. Ancak e, protokolün de belli kuralları var. E, bu kurallar maalesef e, bir protokole oturacak insanların listesi bellidir. İşte ilçe kaymakamı, garnizon komutanı, belediye başkanı, e, sivil toplum örgütlerinin liderleri, özellikle büyük çaplı sivil toplum örgütlerinin liderleri, siyasi partilerin ilçe başkanları e, elbette protokolde en önde oturacaktır. Ancak e, Yenişehir'de biz bunu yaklaşık bir yıldan bu yana bu sıkıntıyı yaşıyoruz. E, siyasi parti ilçe başkanlarının yanı sıra tüm yöneticiler, gençlik kolları başkanı, kadın kolları başkanı, siyasi parti ayrımı yapmıyorum. E, belediye meclisleri yine aynı şekilde e, hepsi en öne oturmaya çalışıyor. İşte birisi çıkıyor, ben e, Büyükşehir Belediye Başkanı temsilcisiyim diyor. Büyükşehir Meclis üyesi olan e, belediye meclis üyeleri. İşte e, diğer siyasi partilerin e, ilçe yöneticileri de bu sefer X parti geçtiği için onlar da geçmeye çalışıyor. Bu e, etkinliği düzenleyen e, kurum, kişi, özel sektör neyse adına ne, ne dersiniz de onu ciddi anlamda sıkıntıya sür-, e, yok, sıkıntıya sokuyor. Ben de e, Yenişehir'de Engelliler Derneği Başkanıyım. Bizim yaptığımız etkinliklerde en çok boğuştuğum konu bu konu. Yani e, bir protokol masası hazırlıyorsunuz. E, bir siyasi parti geliyor, komple protokol masasına oturuyor.
Yani şimdi araya gireyim. Dediğine katılıyorum. Protokol listesi bellidir. Valilikler ve kaymakamlıklar tarafından hazırlanan. Örneğin AK Parti ilçe başkanı, M H P, C H P, İYİ Parti, işte kaymakam ve belediye başkanı, sivil toplum örgütleri, garnizon komutanı diye gider.
Garnizon komutanı, aynen.
Ama bakıyoruz biz özellikle Yenişehir'de, örneğin AK Parti'de ilçe başkanı yerinde on tane yönetici var.
Maalesef.
Kurdele kesecekler. C H P'den kimse gelemiyor. İYİ Parti'den, M H P'den e, bugün baktığın zaman Ziraat Odası, Ticaret Odası, bir keşmekeşlik var.
Maalesef. Ya önemli kurumlar var elbette, elbette.
Dediğin gibi de e, iş yeri sahipleri sıkıntıya giriyor. Protokolü düzenleyenler sıkıntıya giriyor değil mi?
Yani açılış yapılıyor. Açılış kurdelesinde tüm siyasi parti ilçe başkanlarının orada bulunması gerekiyor. Zaten doğal olarak kaymakam varsa, garnizon komutanı varsa, belediye başkanı varsa onların mutlaka bulunması gerekiyor. Ama Yenişehir'de şimdi bir ziraat odası gerçeği var. Yenişehir'in en büyük kurumlarından bir tanesi. Ticaret odası var. Yenişehir'in önemli kurumlarından, Türkiye'nin önemli kurumlarından birisi. E, ticaret borsası var, önemli kurumlardan. E, muhtelif esnaflar var. Yani bunların başkanlarının, siyasi parti ilçe başkanları var. Mesela geçen bir e, açılışta gördük. E, isim verdin sen de ben de vereyim. AK Parti e, tüm yöneticileriyle, belediye meclis üyeleriyle kurdelenin başına geçince diğer siyasi partiler
Belediye başkanı ve belediye başkanının yanındaki yaverler de orada diyelim.
onlar da geçtiler.
Evet.
E, ama diğer siyasi parti ilçe başkanları gönül koydular doğal olarak, haklı olarak.
Tabii.
Burada sıkıntıyı iş yeri sahibi, açılış yapan iş, iş yeri sahibi yaşadı. Yani artık e, siyasi partiler bunları e, yönetim kurulu toplantısı hepsi her hafta yapıyor. Bunları burada konuşmaları lazım. Bu ayıp bir şey değil. Yani ilçe başkanı çıkıp arkadaşlar bu tür açılışlarda, bu tür törenlerde, şimdi halk eğitim sergisi var. İşte başka sergiler yaşanıyor. Okullarda birçok etkinlik yapılıyor. Yani bunu ilçe başkanı e, ta, güzel bir dille yöneticilerine, belediye meclis üyelerine söyleyebilir. Yani e, bu bir gerçektir. Protokolde ilçe başkanı bulunur.
Ya aslında işin özü şu. Herkes de bir fotoğraf karesine girme, video girme karesine var.
Yani.
Ee, süremiz sınırlı dakikada. Mustafa Bozbey'e gelelim. Geçtiğimiz günlerde Yenişehir'e geldi. on yedi belediye başkanıyla birlikte. Belirli bir grubu ben aldım. Sen de Mustafa Bozbey'i aldın. Yenişehir ölçeğinde baktığımız zaman e, Bozbey'in ve Cumhuriyet Halk Partisi Teşkilatı'nın vermiş olduğu sözler vardı. Sen Bozbey'le birebir görüşme fırsatı yakaladın. Ee, örneğin hal projesi, işte gübre fabrikası, kent meydanı düzenlemesi, işte B K F gibi bunlar olacak mı?
Şimdi şöyle, e, Yenişehir'de bir dedikodu dolaşmaya başlamıştı. E, Ercan Özel'in e, AK Parti'ye geçmesinin ardından işte Bursa Büyükşehir Belediyesi Yenişehir'e hizmet etmeyecek artık Ercan Özel AK Parti'ye geçtiği için diye bir dedikodu dolaştı Yenişehir'de. Biz de bu dedikoduları kaynağından e, sormak istedik. E, sevgili Sayın Mustafa Bozbey'e sordum ben bu soruyu. Yenişehir'e vaat ettiği tüm hizmetleri yapacağını söyledi. Hal projesini yapacağını söyledi. Sıvı gübre fabrikasını yapacağını söyledi. Heykel meydanındaki düzenlemeyi yapacağını söyledi. B kafeyi de yapacağını söyledi. Yani verilen söz, mesela onun dışında vermediği bir söz, işte itfaiye, modern bir itfaiye binası yapılacak Yenişehir'e, Büyükşehir Belediye Meclisi'nden de geçti. Yani e, Mustafa Bozbey'in o huyunu çok seviyorum. İlçelere çok özel ilgi gösteriyor. Her ilçeye e, mutlaka gidiyor, birkaç kez gidiyor, bir daha gidiyor, bir daha gidiyor. İşte geçtiğimiz haftada dediğim gibi Yenişehir'de tüm on yedi ilçenin belediye başkanıyla burada Er, Sayın Ercan Özel ev sahipliği yaptı. Orada e, Sayın Bozbey e, canlı yayında bize e, bu hizmetlerin hepsinin olacağını söyledi. Yani verdiğimiz tüm sözleri, hatta verdiğimiz sözlerin dışında da birçok Yenişehir'e hizmet yapılacağını söyledi. Ben o anda o anlamda Mustafa Bozbey'e güveniyorum. Yani bir söz verdiyse mutlaka yerine getiriyor.
En azından e, ulaşılabilir bir insan Sayın Mustafa Bozbey. İsteyen her zaman ulaşabiliyor kendisine. Halktan kendini soyutlamadı. O huyunu ben çok beğeniyorum. Göreve geldiği günden bu yana halkın içinden hiç çıkmadı. Yani sırça köşklerde oturmadı diyelim. O anlamda ben e, Yenişehir'e verdiği tüm vaatlerin, tüm sözlerin yerine getireceğine inanıyorum.
Evet, on yedi ilçeyi dolaşıyoruz Line T V ile birlikte. Çoğu programa sen de giriyorsun. Ben de katılmaya gayret ediyorum. Genel anlamda baktığımız zaman yaklaşık e, Mustafa Bozbey on dört ayını bitirdi, on beş ay içerisinde. Nasıl değerlendiriyorsun?
Yani Mustafa Bozbey e, Büyükşehir Meclisi'nde e, çoğunluğu olmamasına rağmen e, bu zamana kadar işte son mecliste sanıyorum o da var konularımız içinde e, istenmeyen görüntülere sahne oldu ama bu zamana kadar on dört aydır ben, bana göre iyi idare etti.
Hı hı.
Yani e, çoğunluğu olmamasına rağmen istediği her şeyi geçirebildi e, Büyükşehir Meclisi'nden. Özellikle ilçe bazında e, ilçeleri hiç ihmal etmedi diyebiliriz. Yani Bursa'nın on yedi ilçesine birden fazla ziyaretler gerçekleştirdi. Yapılan e, önemli açılışlara da katılmaya özen gösteriyor. Onun dışında zaten e, her üç ayda bir, bir belediye, e, bir ilçede toplanıyor tüm belediye başkanları. Orada bir e, planlama çalışması yapılıyor. Güzel bir çalışma bana göre de. Yeri, sorunu yerinde öğrenip, yerinde inceleyip e, yapılması gerekiyorsa yapılıyor. Tabii Büyükşehir'in de belli durumu. Yani e, borcunun ciddi anlamda borcunun olduğunu biliyoruz. BUSKİ'nin ciddi anlamda borcunun olduğunu biliyoruz. Buna rağmen her ilçeye eşit hizmet, eşit, eşit hizmet etme gayretinde. Yani e, siyasi parti de gözetmiyor. Yani burası C H P'li belediye, burası AK Partili belediye, burası M H P'li belediye ayrımı da yapmadan her ilçeye e, ihtiyaç, ihtiyaçlar dahilinde, öncelikler dahilinde hizmet etmeye çalışıyor. Ben bu tavrını seçim sonuna kadar, e, yani önümüzdeki üç buçuk yıllık süreçte de sürdürürse yine e, önemli bir siyasi figür olacağına inanıyorum Sayın Bozbey'in.
Evet. Yine bak Kurban Bayramı yaklaşıyor. Yenişehir'e gelelim. Şap hastalığı var. Yaklaşık yüzlerce küçükbaş ve büyükbaş üreticisi umudunu Kurban Bayramı'na bağlamıştı. Belirli tek bir bölgede çıkan şap hastalığından dolayı doğal olarak yetkililer hayvan pazarını kapatırken on kilometrelik bir koruma bantı oluşturdular. Hatta bununla ilgili de yayın yaptım. Üreticilerle de beraber bir araya geldim. Üreticiler haklı. Umudunu Kurban Bayramı'na bağlamış. Pazar kapalı. Hayvan giriş çıkışları yasak. Şehir dışına satmış olduğu hayvanlar var. Ortada bir mağduriyet var ama baktığımızda devletimiz de yapılması gerekeni yapıyor. Hatta sen Mısır'dayken ben görüşmeler yaptım. Ee, İlçe Tarım Müdürlüğü ve Yenişehir Belediyesi on kilometre koruma bantının dışında en azından iki üç gün açılabilir mi diye tartıştılar. Zor bir durum, neler söylemek istersin?
Evet, e, şap hastalığı hayvancıların en sevmediği hastalık. Gerçekten tehlikeli bir hastalık. E, bu anlamda Yenişehir'de çok önemli bir hayvan üretim merkezi. E, Yenişehir, Karacabey, Kemalpaşa gibi eko-, ekonomisi tarıma dayalı ilçelerde hayvancılık çok son derece önemli. Yenişehir'de Bursa'nın on yedi ilçesinin içinde en önemli hayvan üretim merkezlerinden bir tanesi. Şap e, elbette hiç istemediğimiz bir olay ama e, doğanın içinde var, olabiliyor. E, Yenişehir'de bir çiftlikte görülen şap hastalığı ama e, tüm Yenişehir'i karantinaya altına aldık. Çünkü diğer yerlere...
Hemen şunu da altını özellikle e, çizelim Harun Bey.
E, senin de ifade ettiğin sadece bir bölümde var. E, devlet yetkili önlemleri aldı. Kontrol altında, herhangi bir başka yere zaten müsaade etmiyorlar. Hayvan pazarının açılmama nedeni de o. Hem hayvanseverler düşünülüyor. Ee, yine ben uzmanlarla görüştüm. Yani Yenişehir halkı rahat olsun diyor uzmanlar, profesörler, doçentler. Etlerde herhangi bir sıkıntı yok. Zaten karantina altına alınmış. Halkımız gönül rahatlığıyla Yenişehir halkına, esnafına sahip çıksınlar, değil mi?
Evet, karantinadan korkmaya gerek yok. Tedbir amaçlı bir karantina olduğunu zaten söylemişti yetkililer. Bu anlamda İlçe Tarım Müdürlüğü gerçekten olağanüstü çaba sarf etti. Ondan da tebrik etmek lazım. E, tabii ki başka çiftliklere, büyük çiftlikler var Yenişehir'de. Oraya sıçradığı zaman Allah korusun çok ciddi anlamda maddi kayıba neden olur. Bu anlamda İlçe Tarım Müdürlüğü görevini yaptı. Karantinada elbette doğru karar. Ancak e, Yenişehir'den kurbanlık alan hiçbir üreticinin tedirgin olmaması lazım. Çünkü Yenişehir'de komple karantinaya alındı ama bir çiftlikte e, şap hastalığı göründü. Diğer çiftlikleri koruma amaçlı yapıldı bu karantina. O anlamda gönül rahatlığıyla Yenişehir'den kurbanını alan, çünkü Türkiye'nin her yerinden gelip Yenişehir'den kurbanlık alanlar, alan vatandaşlarımız var. O konuda hiç sıkıntı yok. E, gönül rahatlığıyla gelip Yenişehir'den kurbanlıklarını alabilirler ve bunu yetkililer de söylüyor. İlçe Tarım Müdürlüğü yetkilileri söylüyor. Yenişehir Celepler Derneği Başkanı sevgili Refai Battal da söyledi. Yani sıkıntı yok şap hastalığında.
Evet.
Karantina, tedbir amaçlı bir karantina var Yenişehir'de.
Evet. Son olarak e, baktığımız zaman özellikle Bursa dışında Yenişehir, İznik, işte Büyükorhan, Keles, Orhaneli gibi yerlerde biraz daha e, siyaset arenasında dedikodular oluyor. Birlik beraberlik sahneleri az. Yenişehir'le bağlayacağım. İşte Yenişehir'e baktığımız zaman dört tane önemli sivil toplum örgütü var. Yenişehir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Orhan Torun, yine Ticaret Borsası Başkanı Ahmet Aydın, Ziraat Odası Başkanı Sadi Aktaş, BESOB Başkanı ve Yenişehir Muhtelif Esnaflar Odası Başkanı sevgili Fahrettin Bilgit. Yenişehir'de bir birlik beraberlik yok. Yani Ahmet Aydın ve Orhan Torun ikisi bir Yenişehir'e bir önderlik yapsa, birlik beraberlik anlamında bir şeyler olur mu? Yani öyle bir hale geldik ufak yerlerde nedense sivil toplum örgütleri e, girmek istemiyorlar. Kendine göre haklı nedenler. Ne düşünüyorsun son olarak?
Bana göre e, bu işe abilik yapacak olan Fahrettin Bilgit. Fahrettin Bilgit çok son derece tecrübeli bir isim. Yıllarını bu işlere vermiş bir isim. Fahrettin Bilgit'in önderliğinde, evet haklısın, Yenişehir Ticaret Odası Başkanı Orhan Torun, Yenişehir Ticaret Borsası Başkanı sevgili e, Ahmet Aydın ve Yenişehir Ziraat Odası Başkanı Sadi Aktaş'ın önderliğinde, Fahrettin Bilgit'in bilge liderliğinde böyle bir çalışma yapılmalı. Evet, gerçekten Yenişehir'de ciddi bir sıkıntı var. Bu sıkıntının çözülmesi için bir baş lazım, bir abi lazım, bir büyük lazım. Eskiden böyle insanlar vardı Yenişehir'de. Şu anda sözü dinlenecek büyük yok gibi bir şey. E, bu anlamda bu saydığımız dört kişinin, dört kurumun liderinin başının bir araya gelip tüm sivil top, siyasi partileri özellikle toplayıp, belediye meclis üyelerini toplayıp Yenişehir'de bir birlikteliğe ihtiyaç var. Yenişehir'de bir birlik, bu birlikteliği sağlayamazsak Yenişehir hala bir kasaba görünüm, görünümünde kalacak. Bakın e, Yenişehir'e ciddi hizmetler geliyor.
E, Yenişehir Ticaret Odası'nın yaptığı e, Yenişehir Gıda Sanayi yapıldı. Yanında YESAN Yenişehir Sanayi Sitesi yapılıyor.
Yaklaşık dört milyarlık yatırım.
Ciddi bir yatırım. Yenişehir Ticaret Borsası yine bir ticaret merkezi yapıyor. Çok önemli bir yatırım. İşte e, Migros fabrika yapıyor Yenişehir'e. Yeni hal yasası, hal yapılıyor Yenişehir'e. Birçok hizmetler yapılıyor.
Ama birlik beraberlik yok.
Birlik ve yeni, yeni yapılacak olan Gıda İktisat Organize Sanayi Bölgesi çok önemli bir yatırım. E, Sümbüllük'te yapılan yeni sanayi bölgesi çok önemli bir yatırım. Ama bu yatırımların arasında bir birliktelik yaşansa Yenişehir uçar diyorum. Çünkü hızlı tren geliyor, Bilecik yolumuz bitti. E, Yenişehir e, çok önemli bir cazibe merkezi haline gelebilir. Ama biz öncelikle Yenişehir'de birlik ve beraberlik sağlamamız lazım. Bunun için de bu saydığımız dört kurumun başındaki insan bir araya gelip tüm e, siyasi parti ilçe başkanlarını toplayıp tüm önemli sivil toplumları toplayıp bu birlikteliği acilen sağlamak zorunda.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Line T V ekranlarında gazeteci Harun Sak'la birlikteydik. Yenişehir'den başlandık. Gerçekten Yenişehir tarımı ve hayvancılığı ile Türkiye'nin önemli merkezlerinden birisi. Yenişehir'de son günlerde protokol krizi yaşanıyordu. Siyasi partilerin fotoğraf çektirme, video çektirme diyelim. İlçe başkanları mevcut protokol listesi dışında birçok insan girdiği zaman diğer sivil toplum örgütleri ve siyasi partiler katılamıyordu. E, iki noktada oldu. Büyük yankıları vardı Yenişehir'de. Yine geçtiğimiz günlerde Sayın Bozbey Yenişehir'deydi. Harun Sak canlı yayında beraberdi. Bozbey üstüne basa basa biz on yedi ilçeye ne söz verdiysek Yenişehir'de de verdiğimiz sözler yerine geldi dedi. Yine baktığımız zaman e, şap hastalığı vardı. E, altını basarak yayını kapatırken son kez ifade etmek istiyorum. Yenişehir İlçe Tarım Müdürlüğü yetkilileri şap hastalığının belirli olduğu bir noktayı karantina altına aldı. Başka dayılma, dayanma, uzatma vesaire riski yok. Hayvan pazarı tedbir amaçlı kapatıldı. Yine baktığımız zaman birlik beraberlik anlamında Osmanlı ilk başşehir diyoruz. Yenişehir'de ne yazık ki kanaat önderi e, olmadığından dolayı çeşitli dedikodular, spekülasyonlar çıkıyor diyoruz. Evet, Line T V ekranlarındaydık. E, son olarak sevgili yönetmenimiz Murat Cocalar'a, kameraman arkadaşlarımız Erdem'e, Hasan'a ve teknik ekibe Bursa'ya teşekkür ediyoruz. Söz tekrar merkeze bırakıyoruz.